Aha gördüm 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 gördüm. Allah, keşke faillemeseydik onu. Ama abi bu ne? Abi bu ne? İki geldi. Beğenin lan. Selam arkadaşlar. Bugün bugün Karahasat kayn yapıyor. Ne eve götür eve adam ha.
Adam modemi söktü götürüyor.
Kurbay bırak tamam. Şimdi baba tek girebileceğim yer karşı bot değil. Neden? Çünkü adamlar uzakçı ve ben Karahasat olacağım. Arkin olacağım.
Karar verin koyayım be.
Gölge olacağım.
Tarih olacağız.
Starlock'cum yapıştır. Aha o çok güzel duvara yapıştırdı lan. Geldim geldim, çok güzel W'yu da kullandı. Ha kaynağı A F K pezevenk, gank atmadık diye A F K dedi bize hemen.
Koydumunun evladı seni. Buranın ağası da biziz, marabası da biziz ulan.
Ne A F K'si oğlum?
Biz bu piyasaya yeni gelmedik. Geri geldik.
Ee, ormana girecek. Çakal. Çakal. Warwick.
Neredesin lan sen? Çıktın mı yoksa lan bu çocuğu?
Kaysa bana niye sallıyor biliyor musun? Lobide benden karakteri istedi. Ormanı istedi. Yazmadım.
Ne takan olmadı.
Ellendi.
Beşler çıkarttı cepten yavşak, nereden çıkarttıysa.
Sal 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 diye yazmış. Bir de beni reportlamış şey yazıyor orada.
Zinadan kaçın diyor.
Kişi reportlandı, kopyalayıp yapıştırıyor ya bana.
Nasıl yapıyor?
Kankacım yapıştır. Oo. Aha.
Maşallah.
Oo muazzam. Aha öldü.
Bu saatten sonra ölüdür.
Ahan da öldü, ahan da öldü, öldü de öldü, öldü de öldü, öldü de öldü, öldü de öldü.
Tokarın borusuna.
Kaç lan kaç kaç kaç. Arkana bakma, arkana bakma, kaç. Muazzam. Onu ben alırım ki. Onun ben içinden geçerim ki.
Alırım, hiç affetmem.
İçinden geçerim, kırmızım var oğlum.
Anasını bile s**erim.
Kırmızım var, ıstırsan da kaç fayda etmez.
Koydum çocuğu.
Istırmasan da fayda etmez.
Ulan dilimi ısırdım.
Istırmasan da. Istırsan da.
Fark etmez kardeş, fark etmez.
Ama işin kötü tarafı bunların hepsi kırmızı. Bana bana uzakçı lazımdı. Olsun. Hemen bir dönüş yapıyorum. Hatta yapmadan bir bota gideyim. Yampiri almış. Aha, canlara gel, canlara gel. Geliyorum Zilean. Zilean is coming bro.
Slav, keke, şipas, serçave, bro, çırtıke, eval, kırmançe, zane.
Vallahi flash'ini aldık. Hop, ben geldim hayatım.
Sen gelme ulan ayı.
Hop, aa.
Pof etti gitti bu.
Q'yu tuttu beni, havada tuttu. Q'yu düz vurdum.
Allah vermiş yetenek.
Bir şey var mı? Var mı bir şey?
Bende yok kardeşim.
Yok mu araba, gelmez mi araba? Yok mu araba, gelmez mi araba? <laughs> Kaç kaç. Kaç moruk, kaçalım.
Kaçma kaçma.
Bir şey geliyor.
Cellat mı geldi?
Uzaktan bir tane vurdurayım.
Dört aydır vurduruyorum.
Warwick geliyor, Warwick.
Cellat mı geldi şu anda? Cellat mı geldi?
Neden heyecan yapıyorsun lan?
Cellat benim babam oğlum.
Bak şu an hissedebiliyorum, bu video çok muazzam bir video olacak. Hissediyorum. Şimdi bak bunu aldım, ayakkabıyı aldım. Direkt bota çökmeye gidiyorum. Şimdi bize gıcık bir tane, biz ne yaparız moruk?
Ananızı s**keriz.
Adam hele ki beni raporlamışsa.
Pompala pompalamını.
İzle şimdi.
Aha. Aha.
Sinsi atak.
Aha. Aha.
Yardım et!
Oo, oo, onu bir çala, onu bir çalaydım la.
Ölsün a**ına koyduğum.
Onu bir çalaydım la. Ha geberdi. O da baba patla. Ben beklerim, hiç sıkıntı yok. Benim zamanım çok baba.
İşi gücü de yok bunun ya.
Ben beklerim ha. Aha.
Eladin pof etti.
Hadi mavi yap.
Yok mu istiyorsun?
Ne olur beni mavi yap.
Bakayım ne çıkmış.
Çok mavi vurdum ben. Söz maviye vurdum.
Yapacağım yapacağınızı şey ya sokarım ya.
Allah kahretsin Riot ya. üç dakika bekleyeceğim, dört dakika bekleyeceğim şimdi ben. Aha.
Ana şuna bak lan. Şuna bak lan.
Akır.
Yani siz hiç girsiniz.
Var Warwick kardeş, sana bir şey diyeceğim. Hokus pokus yapayım mı sana?
Hokus pokus mu ya? Ne yapıyor lan bu?
Hokus pokus.
Ne oluyor lan?
Şeytandan Allah'a sığınırım.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun? Bir dakika bir ibne ya.
Hokus pokus.
Hokus pokus bir varız bir yokuz.
Nereye gitti lan? Ha, Kaysa bir şeyler deniyor. Kaysa'ya deniyorlar, ben de onları deneyebilirim.
Neyse. S**tir et. Eh.
Ya da dönelim drakları bitirelim. Şimdi drakları bitirdiğim saray ayakkabı alıp tekrar piyasaya doğru gidiyorum. Yone.
Ananı s**meye geliyorum oğlum, geliyorum.
Hayatım.
Benim kıymetlim. Zincire vurulmuş aslanım.
Gel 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 gel, bana kaç, bana kaç. Aynen öyle, muazzamsın.
Şimdi sıra bana mı geldi?
Muazzamsın. Nereye kaçacaksın?
Kaçacak bir yer yok ki.
İçine bir girdim mi hop.
Ağzımda patlıyor.
Evdeyiz, beraber evdeyiz. Kule altına altına hiç ümit yok, ümit. O master'da işe yarıyor moruk sadece. Şimdi bunları aldım, tarayıcımı aldım. on saniye sonra dönüşüyoruz. on
dokuz, moruk sekiz, yedi, kıvırma şansın yok. Aha beş geldi, sıfır geldi.
Şimdi piyasa kendine dikkat etsin. Ogün Demirci geliyor. Evet Warwick, önce senden başlıyorum hayatım. Oradan bota gideceğim hayatım. Oho. Bu kadar hızlı beklemiyordum. Bu kadar hızlı beklemiyordum. Evet, hızlı bekliyordum da bu kadar vuracağımı beklemiyordum. Bot lane kaçan bir bot lane var. Hiç sıkıntı değil. Bizim için ne zaman sıkıntı olduğunu gördünüz. Bak bu gitti. Ona bir tane de vurabilirsem. Aha ölmedim. Ölmedim. Muazzamsın adamım. Ben onu ulti atar girerim ki. Nereye kaçıyorsun? Karahasat var kafanda. Pat. Hop çıkalım buradan. Hemen direkt kuleye. Olay budur moruk. Şimdi şu raddedeyken Tarisları da bitirmişken sizlerden ne geliyor?
Vay aç göz bu çocuğu vay.
Ne geliyor baba? Gelişe bak, gelişe bak. Ananı satayım bunu. Baba nasıl öldürüyorum şunu bak. Ananı. <laughs> Şu, şu, şu raddedeyken sizden ricam. Beyler harbiden videolara çok uğraşıyoruz bakın. Şu on üç dakika. Mesela bu maç iptal olsa otur bir daha baştan çek. Montajı falan gerçekten videoyu beğen, abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun herkese. Başka diyecek bir şeyim yok. Özellikle abone olalım, kontrol edelim. Şimdi karşı kırmızıya gittim, tamam mı? Baktım gene buradan geldi lan. Warwick, oha.
Oğlum adam altı level kalmış lan. Geldim bir de bak kafası parlıyor adamın. Kafam mı parlıyor lan? Hı? Aha. Ava, kaçar bu kaçar. Kaçmadı lan, bana girdi lan. Helal adam gibi ben buraya kaçar sandım ha. Şimdi bak base atmak istiyorum ama atamıyorum abi. Karşı mavi de çıkıyor. Şimdi gidip mavide de keseceğim bunu büyük ihtimal. Warwick. Arkadaşlarının yanında mısın lan? Aa yok, orada da değilsin. <laughs> Arkadaşlar Warwick af mı? Ha bana yazıyor oyun başında. Ha adam evet dedi ya lan. Şimdi cepte üç K para var. Mid'de bir yone var. Aha Warwick geldi. Ulan Warwick ne bassız adam. Oha. Oğlum bu ne tek yor. Bu ne hasar yor. Bak Q attım öldü bak. Hop hadi bay bay. Hadi bay bay. Ve arkadaşlar Warwick o kadar level farkı atmışım ki. E şu para var üstümde, ben o çocuğu düşünemiyorum. Aa, şimdi bunu aldım. Bunu alıyorum. Warwick'i kovalı, Warwick'i peşlemeye gidiyorum şimdi ormana. Bir dakika. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Warwick'in yerini göreyim sürekli. Kontrol totemi de çektim. Oh, ulah, şş, ölme, ölme. Geldim. Ulah, ulah bu da gitti la. E ne yapacağız? Yok mu yok, sarı ayakkabı devreye girdi. Tarayıcımı açtım. Tam gaz koşuyorum, hadi evinize. Ay, ay. Oğlum şu, <laughs> bu kimin devesi lan? Yeni hero mu gelecek? Bu ne oğlum? What the heck? Şimdi dönüyorum. Yoğumu alacağım. Hatta ne dönmesi? Bu saatten sonra açıkta gördüğüm kim varsa onlara gireceğim baba. Bak yapacağım şeyi izle. Yapacağım şeyi izliyor musun? Evet. Şimdi şarkı yavaştan geliyor, tamam mı? Yavaştan böyle. Çok iyiydi abi, düşünsene A D carry'sin ve böyle ölüyorsun. Allah'ım. Of yoğumuydu. Ay şaka yapıyorsun. Kritik itemlerden birini daha alıyoruz. Bebeğim orada bir yona bir kovalanıyor. Aha tutuldun tutuldum tutuldum ben sana. Bebeğim beni anla. Aha beyler botu gördünüz mü? O güncüm bir şarkı daha rica edeceğim senden ama.
Ne tür müzik koyacaksın?
Nasıl?
Ne tür müzik koyacaksın?
Ama aman aman. Bu sefer kötü oynadım. Bu sefer bu sefer kötü oldu. Kom baba baba öteki flash atıyor, öteki kaçıyor. Ne haber? Hayatım ne kadar kötü oynasak da bu karakter artık dozunu aştı moruk. Bu karakter bu saatten sonra imkansız. <laughs> Poppy'nin tepkiye bak. Aha Warwick. Bir dakika, uzun zamandır Warwick'ten görüşmüyordum. Warwick gel gel gel. Lan bana değil lan. Lan yanlış hedef lan, ben değilim lan. Önüne geçtim, kurtardım ya. Gel gel gel. Vigor Texas Nimuskezi. Ohoho ne güzel kaçıyorsun mu bro? Kaçtın mı bro? Zınk. Aa kırmızı var, kırmızıyı alayım. <laughs> Yardım etmedim ya ejderde ejder alırken. Nasıl sövüyor bana? Şimdi <laughs> oğlum çok seviyorum şu ikiliyi ya. Götünüzü yerim lan sizin. Gidip gidip de açılıyorlar sürekli böyle. Sürekli sürekli. Selamünaleyküm. Bu sefer sana sadece Q atacağım. Sana gel. Oy. <laughs> Ay sadece şunları kessem yeter bana. Şimdi döndüm. Bu itemi aldım. Aa, ne alsam bir de bunu alsam hiç kalkan malkan Q da işlemez. Lux'ın attığı. Lan şşt, Irelia. Irelia mı bu önemli? İkisi de değil. Dur. Irelia. Geliyorum. Gel bak bana kaçmaya devam et. Aynen öyle balım. Bakayım buna ne kadar vurabiliyoruz. Tamam. Bir tık daha tek yememiş gibi bir şey oldu. Çünkü ayakkabı ayakkabı. W W. Bu karşıma bir şey çıkması lazım. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Yone sana ölüm getirdim hayatım. Kusura bakma derken botta bir bizim ikili daha göründü. Onların yanına gidiyorum. Hemen geliyorum kardeşim. Aha buradalar. Allah'ım buradalar ha. Bu sefer hazırlıklı gelmişler. Baba. Zınk. Baba baba gördün mü? Lux öldürdüm. Görünmez oldum. Vuramadı ipne. Vursa öldürebilirdi bu arada. Zhonya beni batırdı. Zhonya benim işlerimi zorlaştırdı daha doğrusu. Şimdi mavim var. Can doldurabilirim. Sulardayım. Aha. Aha İreli'ye bak. Açılıyor. Aha. Aha. Demek sen açılıyorsun ha bro. Oğlum bu ne? Adamın içinde vurduğum hasara bak. Bak karşıya şimdi yazacağım. Ben af bu takım sövüyor, kill çalıyorum diye bitirin. Oynamıyorum. Ay, anladın?
I am Jose Mourinho.
Hop bunu aldım. İksir paramız yok ama olsun biraz farm yapak. Yalnız muazzam K D ha, daha ölmedim. Kızlar bota geliyorum. Ne oldu orada? Allah'ım. Aa bizim çocuklar gebertmişler. Ben geldim, hadi beni de gebertin. Hadi beni de gebert. Bak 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 ne yapacağım şimdi buna bak. Bak el ayağına dolaştı. Bak şu an nasıl kaçarım diye düşünüyor. Aha diyor gelmedi diyor. Kaçtım diyor. Nasıl gelmedi diyor. Beni kaybetti diyor. Bak bak diyor, bak diyor şu an diyor. Hop. Vay yavrum benim. Tamam. Kaşınıyor. Kendi kaşınıyor beyler şu an. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Kendi kaşındı. Vallahi kendi kaşındı. <laughs> İşte ben de bunu seviyorum, anladın mı? Ya flash'ını aldım. Ya yerim seni. Burada bir Lux vardı. Trene bakıyordu. Trenin içinde bir kız vardı. O da Doğu Express'ti. W kaçırdık. Kızlar geliyordum. Warwick var orada. Warwick, Warwick. Warwick var. Geldim geldim geldim. Oy ikisine birden beyler. Bir dakika. Bir dakika. Üçü gördüm mü penta. Üçü penta. Üçün pentası aşağıda ya. Ulan çok uzak ya. Ama ejder aldı. Ejder aldın ne oldun? Götü verdin ejder aldın. Bırakacağım öldürsün seni. Bana kaçıyor bak. Kaçtın mı bana? <laughs> Ne oldu? Artistlik yapıyordun. Bak bu da kaçtığını sanıyor bak. Nereye kaçtın? Hayatım. Ula. Ula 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 ula. Ula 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 ula. Ula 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 ula. <laughs> Oğlum zoruna gider lan adamın, yemin ediyorum. Sus lan, benim beni benimle iyi geçin. <laughs> O nasıl beddua pezevenk. Başta söven ben hiçbir şey yazmamışım. Alt taptayım. Başta söven kendisi. Gelmiş bana şimdi neler diyor. Oğlum ben hiçbir şey demedim. Bana söven sensin. Gene sövüyorsun. Derdin ne lan? Ha, Allah penta var. Bırak şimdi onu. Bırak şimdi bugün değil. Allah Allah'ım. Allah'ım penta. Dur lan dur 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 dur. Yanlış yanlış oldu yanlış oldu. Çok gittik. Penta. Vallahi penta. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. üç mü? üç gelmedi be. Takımımdan biri katledildi derken burada bir Yone vardı.
Ops. Bu gitti moruk. Tristana var. Bunlar bir toplansın ya. Bak çok rahat penta. Abi kill rekoru gelir mi lan? Abi bir şey diyeyim mi? Kill rekoru gelir ya. Harbi diyorum. seksen dördü geç geçebilir miyim? Nasıl geçeceğim ki lan? Aha. Uy. Uy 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 uy. O kill'i ben çalayım da aklım başına gelsin. <laughs> Anası sinirleniyor. Şimdi bir base attım. İksirimi çektim. Ne satabilirim diye düşünüyorum. Hepsi çok güzel itemler. Şunu satıp geri alabilirim. Oğlum hava kararmış lan. Yemin ediyorum kaç dakikadır oyundaysak ışığı açtım geldim. Şimdi on sekiz oldum. Bu saatten sonra üstüme koyabileceğim tek şey rakipler olacaktır. Geliyorum kızlar. Tek bir tırnak makası bile koyamıyorum şu an üstüme. Aha gördüm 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 gördüm. Allah keşke faillemeseydik onu. Ama abi bu ne? Abi bu ne? iki geldi. üç geldi, üç geldi. Dur. Dur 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 dur. Pezevenk kaçma pezevenk. Ya lanet olsun ya. İlk ölüşüm böyle olmamalıydı ya. Ya ilk ölüşüm böyle olmamalıydı ya. Bir insan niyet göster, bir yaklaş kapış ya. Vallahi. <laughs> Kaysa nasıl seviniyor. Çin'in yağlarını.
Neyse sakin olacağım, sinirlenmeyeceğim.
Şimdi bunu satıp bir tane melek alıyorum. Dursun baba cepte. Oğlum takımın içinden geçtiler ve beş tane rakip var şu an burada. Bu sefer eğer midden zorlarsanız ben size o pentayı atarım. Bak şu an beş kişiler, sayabiliyor musunuz? Abi penta. Abi pentayı Zilin de var. Zilin hız verebilirsin bana Zilin. Zilin hız ver. Abi kaçma işte, kaçma işte, kaçma işte. Kaçma. Kaçamam. Beni arkadaşların yanına çek. Süpersin. Çektim mi arkadaşların yanına? Süper süper süper, hiç sıkıntı yok. Ama orada bak pusu kuruyorlar bana. Sen ikisin. Sen iki ol. Neyse iki iki gelsin. iki en son getiririz. Aa iki saydı, iki saydı, iki saydı, bana hız var. Hız var, hız var, bana hız var. Hız var. Üçü de saydı ama adım adım gidiyoruz yemin ederim. Burada bir şey vardı, burada bir şey vardı. Gel buraya, gel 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 gel. Yapma işte şunu ya. Allah'ım nasıl kaçıyorlar. elli kilo oldum oğlum, şaka mı bu ya? Dakika otuzda. Aha Warwick'e bak, Warwick'e bak, Warwick'e bak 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 buradan geliyor. Warwick A P kastıyor. Şerefsiz misin oğlum sen? Ah şunu tutturuyorum direkt görüp ama önümde düz giden adama W tutturamıyorum. Ben de ona delleniyorum ya. elli kilo oldum lan. Oğlum kill rekoru gelir. Dünya kill rekoru seksen sekizde. Türkiye seksen dört, o da bendeydi. Abi seksen dokuzda dünya kill rekoru. İnanamam. İnanamam, bunu yapacak mıyız cidden? Baba bak Kayısı'ya bak. Kayısı bilerek fitliyor. Kastır bizi falan diyor. Karşı takıma bak. Baba baba ipnelere gel. Sana bir giriş yapayım. Alt taraf geberdi. Ben buradan bir kaçış yapayım. Sen bir kaçış öl. Beyler buna girdim ama harbi sınırlarımı zorlayarak girdim. Zilin. Zilin kendine vermiş baba orada şey. Zilin geliyor mu? Zilin içeri girdi. Bizim takım içeri girdi. Beyler ben burada ben burada ben burada öldüm.
A D hepsi A D. Ayakkabı bunu yaptım mı? Peki bu itemi de alırsam, bunu alırsam bu saatten sonra beni kim öldürecek? Bu karar ver. Zınk. Hiç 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 bak tamam, zaman kaybetme, dön geri baba topa. Topta dört kişi var şu anda be. Şunu çalak var gelmişken. Koş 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 koş. Harbi diyorum topta şu an dört kişi var. Şu an çalıya saklandılar. Bir şeyler yapıyorlar. Vallahi oradalar. Vallahi de biz gidiyoruz ha. Bak ya saklanıyorlar ya kaçıyorlar. İkisinin arası yok. Aha seni mi seni mi bıraktılar lan burada? Dönemedi ha. Tristan'ı base attı, bu kaldı moruk. Ah be Lux diyor. <laughs> Oğlum öyle adam mı satılır lan? Üzümlü kekim niye bıraktınız oğlum adamı orada? Muhabbete bak ya, çıldırırsın. Şimdi şunlara bir giriş yapalım. Oba selamünaleyküm. Warwick'ciğim ne haber balım? Şimdi beyler tek yemiyoruz ya. Şuna da bir girelim. At altını, at üstün, altını üstünü. Oh ba bu da gitti. Beni base'e gönderdi biraz ama olsun. Şimdi elli altı kill olduk. Adamlar on sekiz, on sekiz, on üç olanlar var. Bir baron yapalım. altmış yetmiş kill'de biter gibi düşünüyorum bu oyun, bilmiyorum. Çünkü ölüm sürem altmış beş saniye beyler. Bir ölürsem altmış beş saniye kim öle kim kala. Baron almak o yüzden mantıklı. <clears throat> Bu çocuğuna bak. Sen bir bu çocuğusun. Kim diyordu bunu? Vıtçım mı diyordu? İstediğini söyle. Gelseler de bir şey yapamazlar da. Şimdi ne çıkıyor? Ejder çıkıyor. Bir dönüş yaptım. Hop böyle yapalım. Yalan söylüyor. Kayısa'nın anasının yanında. <laughs> Şimdi büyük ihtimal alt ormandalar. Kayısa mit geldi diye öyle bir şey yok. Aha, aha toplu toplular toplular muazzam. Bir gitti. Allah gitmedi pardon. Ölsen ulan. Ölsen lan. İki gitti. İki de gitti. Vallahi gitti. Üç de gitti. Dur. Dur şeye patlamasın diye uğraşıyorum. Üç geldi. Dört arkada bak. Dört arkada aldık, bunu da aldık. Aldık aldık aldık. Çok seri çok seri. Ölsene lan. Bunu ölene kadar abi yapma yapma işte. Belki bir saniyeyle alırdık be. dört sayana kadar anasını satayım. Ölme eşeğim ölme. altmış kilo olduk yalnız, bir şey diyeyim mi? Abi yirmi dört pardon yirmi sekiz kilo dünya rekoru gelir. yirmi dört kilo Türkiye rekoru. Hop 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 tut onu tut tut tut. Nereye kaçtığını sanar o? Ben içine girerim onu, tamam. Kulede tam bana vuruyordu. Çıkarttık, yapıştırdık tekrar. Hop öldü. E şimdi çıkmayacağım şu an. altmış bir Trabzon. Bu rakamı görmedik. Trabzon'a hiç selam söyleyemedik ama Allah kahretsin, gene söyleyemeyeceğiz herhalde. Söyledik. altmış bir Trabzon'a selamlar beyler. Uzun zaman sonra Trabzonlu arkadaşlarımızdan like bekliyoruz. <laughs> Anlayışı. Ya bunların ikisi çok güzel duruyor ya. Vallahi ama ha. Zilin geldi, can verdi. Canıma can ya. Ateşim balımın parçam ya. Şuraya gir moruk. Thank you. Hop çıkalım buradan. altmış üç kill. Çok yakın. Çok yakın. Bak başta ne konuşmuştuk otuz dakika önce falan. Demiştim ki uğraşıyoruz, bir video çıkıyor bir video çıkmıyor. İnşallah güzel video çıkar. Şu an neredeyiz beyler? Muhabbete bak. Şu an dünya rekoruna koşuyoruz. Geldim. Geldim, muazzamsın. Tamam, o biraz oyalayabilir bizi. Hiç sıkıntı yok. Baba can çalma almamız lazım buna.
Öyle bir sıkıntımız var. Lan nereye gidiyorsun lan? Valla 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 bir tane düz vuralım. iki geldi. iki geldi. altmış beş kilo olduk. Şu ite, bir tanesi itemlerden biri benim tek atmama engel oluyor ya. Ya daha daha güçlü olabilirim. Sağ sol sağ sol sağ sol oğlum. Sağ sol yapmıyor. Geliyorum lan. Ölümün geliyor lan, ölümün geliyor. Ölümün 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 ölümün. Çık, çıkart beni, çıkart beni. Çıkart beni tek. Düz vuruşlarım çok fena vuruyor. Kaç olduk? altmış altı. İki ölüm. Şaka yapan. Şöyle taba basayım da skorum görsün. Abi on altı on üç beş kile dünya rekoru ne demek ya? Çekemeyen bu çocuğuna bak. Sen bir eziksin. Sen bir yıkıksın. <laughs> Allah'a billaha oğlum adam rekor kırıyor kıskanak. Hemen F F verin lo. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun bro? Öyle, bu adam çok zor ya. Hani bakayım kalkana gidecek şimdi gerçi de. Aha aldırdık vallahi aldık lan, altmış yedi olduk lan. Ee kaldı on k para ne oğlum, üstümde on k var. yetmiş seksen dört. Hop tamam. altmış sekiz. F F de vermiyorlar bu arada, anlamsız bir şekilde, onu da anlamıyorum. on altı kill, on altı kill'e dünya Türkiye rekoru. Şaka mısın oğlum, bu ne? Base'den ejdere kadar E bastım. Evet tekrar piyasadayız. Selam kızlar. Beynim sızlar. Ne beyni ne beyni. Gel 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 buraya gel buraya. Gel gel, hiç sıkıntı değil. Vurun bana. Bana vurabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz bana. Hiç sıkıntı değil. Çıkayım çıkayım çıkayım. Öldürün beni hatta. Aynen öldürün beni. Tamam şimdi tekrar geri gelin. Aynen vur bana balım. Allah'ım ölmedi. Abi yetmiş kill. yetmiş kill ne demek? yetmiş kill ne demek? yetmiş bir kill. Türkiye rekorunu tazeliyorduk. Vay be. yetmiş bir kill hasar tablosunu şu an önünüze koymuşumdur. Şu videonun hakkını verir. Bir like atın beyler. Bir de kanala abone olursanız on numara muazzam videolar gelmeye devam edecektir ve şu an Twitch'te canlı yayındayım. sekiz buçuktan bire ikiye kadar haberiniz olsun. Herkesi bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.